Acaba özel eşyası var mı ya? Sorsak abi ya. Acaba özel eşyası var mı arkada? Bir sorsak.
Emniyet ekipleri geliyorlar.
Tamam.
Burası Hatay Antakya Altınözü yolu. Antakya Narlıca Mahallesi'nin üst tarafında gördüğünüz gibi otomobil 01 Adana Balıkesir 950 plakalı aracın bu şekilde de dengesini kaybedip burada takla attı. Aracın içinde yalnız sürücü var. Sürücü de şu an sağlık ekipleri yaralı bir şekilde devlet hastanesine kaldırıldı. Yine Altınözü yolu bu şekilde can yakmaya devam ediyor. Altınözü Antakya yolu tam bu Narlıca üstü gördüğünüz gibi yoğun bir trafik. Her zaman bu yol yapılacağını söyleniyor ama maalesef yine de bu yol bu şekilde duruyor.
O 01 Adana Balıkesir 950 plakalı otomobil, henüz ismini bilmediğimiz bir vatandaş bu şekilde dengesini kaybedip otomobili bu şekilde takla atmıştır. Sağlık ekipleri ve vatandaşların desteğiyle aracın içinden çıkartıp Hatay Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.